Bu tarafta gün batmış ve ışıklar yanarken bu tarafa geldiğimizde uçağın henüz gün tam olarak batmamış ve mükemmel bir manzara var. Umman'ın başkenti Muscat çok büyük bir şehir. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi Tahran'da İmam Hümeyni Uluslararası Havalimanı'ndayız. Buradan sonra gideceğimiz yer aklımda aslında hiç olmayan bir yer. Ancak aktarma uçuşumuz orada olacak. Gideceğimiz yer Umman. İşte burada bekliyoruz, buradan takip ediyoruz. Şu an diğer sayfa geldi ama yukarıda bizim check-in saatimiz geldi. Açık şu anda. Öncelikle Umman'a gideceğiz. Ardından muhtemelen videonun başında öğreneceksiniz belki de ama daha sonra söyleyeceğim. Çok daha güzel bir yere gidiyoruz. Oradan aktarma olarak geçeceğiz. Umarım bir sorun olmaz. Şimdi check-in açıldı. Yaklaşık 2 saat kadar var uçuşa. Check-in'e doğru gidiyoruz. Bütün detayları size paylaşacağım. Çok heyecanlıyım bu seyahat için aslında. Çok da uzun bir yol geldik Tahran'a kadar. Havalanında kaldık dün gece ki neden burada kaldığımızı bir önceki videoda söyledim. Şimdi check-in'e geçiyoruz. Umarım bir sıkıntı olmayacak. Burada internet çok sıkıntılı. Wi-Fi çok sınırlı. 3 saati 1 GB veriyor. O hemen bitiyor zaten. Şimdi check-in'e geçiyoruz ve detayları size paylaşacağım. Umarım sıkıntı olmaz. Evet, check-in'imiz burada. Sıra yok neyse ki. Uçtuğumuz yer Muscat. Yani Umman'ın başkenti. Salam Air şirketimiz. Adı da en başından beri dikkatimi çekiyor. Salam Air'e ile Muscat aktarmalı. Yani Umman aktarmalı uçacağız. Bakalım her şey yolunda gider inşallah. Evet, şimdi biletimizi aldık neyse ki. Çok iyi bir adam vardı orada. Çok yardımcı oldu. Öncelikle kadınlar vardı. Onların yanına gittim. Gösterdim. Dönüş bileti olması lazım dedi. Önce vizen var mı diye sordu. Bilmiyorlar tabii burası hani İran olduğu için. Türkiye'de olsa vizesi olduğunu biliyorlar ama yine dönüş bileti soracaklardı. Dönüş biletini sordu. Ben de dönüş bileti almamıştım. Zaten hep şüpheliydim. Burada internet de yok, nasıl yaparım falan diye biraz gerildim. Dönüş bileti olmadan olmaz dedi. Dönüş biletini ama internetim yok, nasıl alabilirim diye sorduğumda ben sana internetimi açarım dedi sağ olsun. Çok da yardımcı oldu. İşte sonrasında hallettim. Mail gelmedi ama ekran görüntüsünü en azından gösterdim. O da birazdan gelir, sorun olmaz dedi. Çok iyi karşıladı, yardımcı oldu. Sonrasında da İngilizce çok iyi dedi. Türklerle genelde burada problem yaşıyoruz dedi. Evet, video çekmek yasak olduğu için kapattırdılar. Şöyle göstereyim size. Şimdi polis kontrol noktasındayız. Birazdan içeri geçiş yapacağız. Orada yine anlatacağım. Az önce anlatamadım size. Burada da askerler var. Şimdi kapı bölümündeyim.
Şöyle bir sorun oldu işte, uçağa geçişle ilgili bilet sordu ve bilet olmadan geçemezsin dedi. Hemen oradan internetim de yok dedim. Kendi internetini açtı sağ olsun. Hemen oradan halletmeye çalıştım. En son mail gelmedi. Ekran görüntüsünü gösterdim. Kabul etti. O birazdan düşer muhtemelen dedi. Daha sonra konuştuk, sohbet ettik biraz. Kendi ülkesini biraz eleştirdi. Hep Arapça olduğu için, İngilizce olmadığı için bizde de İngilizce bilen çok yok, Türkiye'de de çok yok gibi söyledi. Ben de alfabemiz evet Türkçe ve güzel. O yüzden İngilizceyi de bilebiliyoruz. Genelde yazıda sıkıntımız yok ama konuşmada çok sıkıntımız oluyor. Haklısınız gibi konuştum. Sohbet ettik biraz. Böyle oldu. Şimdi burada girişte askerler var. Bakalım bir saat sonra geçebiliyormuşuz kapıya. Boarding time zamanında. Sonra da uçuşa geçeceğiz. Umarım bir sıkıntı olmayacak. Çadırdan biraz şüpheleniyorum. Çadırım var yanımda. Umarım bunu alırlar ve bir şey demezler. Şu anda kapımıza geçiş yaptık. Askerler vardı. Bayağı ciddi bir ortam vardı burada. Çadırı geçirmeyeceklerini düşündüm ancak şöyle bir bakınca geri geçirdiler. Şu anda uçağımız 14 numaraya gelecek ve burada yaklaşık 1 saat kadar var uçuşumuza. Sonra Umman'a doğru yola çıkıyoruz. Heyecan giderek artıyor. Her ne kadar da gezmiş olsam, ne kadar da yer görmüş olsam bu heyecan hiç geçmiyor. Burada da çöl manzarası böyle gördüğünüz gibi bizi karşılıyor. Şimdi uçakla yaklaşık 3 saatlik bir yolculuğumuz olacak ve Umman'da ineceğiz. Şu an İran Tahran Havalimanı'ndayız ve size mescitlerden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde abdest almak için oldukça temiz ve güzel yerler var burada. Havaalanı büyüklüğünden bahsedecek olursak çok büyük değil ancak çok küçük de değil. Dışarıdan görmüştük. İstanbul Havalimanı ile kıyaslanmaz. Sabiha Gökçen kadar diyebiliriz. Evet, şu an uçağa geçiş yapıyoruz. Umman firması Salam Air. Alo, merhaba. İçerisi serin. İçerisi oldukça serin. 2 sıralı, 3 sıralı olabilir diye düşünmüştüm. 21D numarasına doğru gidiyoruz. Ama içerisi ferah ve temiz görünüyor. Evet, şu an kalkışımızı yaptık. Çöl manzarasıyla İran'dan ayrılıyoruz. Yaklaşık 3 saat sonra Umman'dayız. Şu an yaklaşık 10 dakika oldu ve hemen bu şekilde çöller, dağlar, ne yol ne insan belirtisi, hiçbir şey kalmadı. Tamamen kum tepeleri, göz alabildiğine çöl, toprak.
Ve canlı belirtisi olmayan topraklar. Evet, şu an Umman Körfezi'nin, yani Basra Körfezi'nin devamı Umman'a bağlanıyor ve Umman Körfezi'ni oluşturuyor. O da Umman Denizi ve Hint Okyanusu'na bağlanıyor. Şu an Umman Körfezi kısmındayız. Geçtiğimiz taraf İran ve karşısı artık Umman tarafı. Dubai semalarındayız şu anda ve gün de batmak üzere. Gün batımı da hepsi birlikte çok muhteşem bir manzara oluşturuyor. Çok yüksekteyiz şu anda. Uzun bir süre acaba aşağısı deniz mi yoksa bulutlar mı diye düşündüm. Ancak karaya görününce deniz olduğu anlaşıldı. Şu an tam gün batım zamanındayız ve çok yüksekteyiz. Size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu tarafta gün batmış ve ışıklar yanarken bu tarafa geldiğimizde uçağın henüz gün tam olarak batmamış ve mükemmel bir manzara var. Çizgisi bu şekilde. Ve o taraf hala aydınlık durumda. Şu an yaklaşık saat 8. Biraz geç çıkmıştık ama çok da geç kalmadan varıyoruz. Ufak bir gecikmeyle. İşte karşımızda koskoca Umman'ın başkenti Muskat. Çok büyük bir şehir. Işıltılı ve görüntü buradan muhteşem. Evet, orası oldukça büyüktü. Muskat zannettik ama burası çok daha büyük ve çok daha ışıltılı. Burayı artık kesin olarak Muskat diye tahmin ediyorum. Ve şehir merkezi. Göz alabildiğine ışıltı ve ihtişam. Evet, şu an Umman Muskat Havaalanı'na indik. Burası gerçekten oldukça ihtişamlı. Tam bir Arap ülkesi olduğunu belli ediyor bize. Şimdi transfer bölgesine doğru, aktarma bölgesine doğru ilerliyoruz. Havaalanında transfer için özel alan var. Onu takip etmemiz gerekiyor. Eğer siz de gelirseniz aynı şekilde. Diğer alanlar bu taraftayken transfer için buradan gideceğiz. Sanırım hiç damga vurmadan pasaportumuza direkt devam edeceğiz.
Burada da havaalanlarının ve hava yolları şirketlerinin bu şekilde masaları var. Salam Air bizimki burası. Burası gerçekten çok büyük bir havaalanı. 3 tane ana başlıkta kapı var. A, B, C şeklinde ve o da birçok bölüme ayrılmış durumda. Çok ihtişamlı, çok güzel, ışıl ışıl bir havaalanı burası. Tahran İmam Hümeyni Havaalanı'na kıyaslayınca çok çok güzel ki çok da gösterişli bir Arap ülkesinde olduğumuzu bize oldukça hissettiriyor. Asma bu şekilde tavanlar, ışıklandırmalar hepsi oldukça gösterişli. Evet, şimdi kapıdan geçtik ve biletimizi aldık. Yalnız burada çok daha detaylı bir arama vardı. Çantamda da yemek için çatal ve kaşık vardı. Kaşığın sorun olmayacağını ama çatalın yasak olduğunu söyledi ve çatalı aldı. Ama neyse ki ben çadırdan korkuyordum. Çadıra bir şey demedi. Şimdi kapıya doğru ilerliyoruz. Kapılar bu tarafta ve burası da oldukça ihtişamlı ve güzel. Evet, şimdi kapımız belli oldu ve size nereye gittiğimi de öğrenmiş olacaksınız. Tayland'a gidiyoruz. Müthiş, uzun zamandır zaten aklımda olan ve gitmek istediğim bir ülke, bir yer ve Tayland'da da Puket adalarına direkt gidiyoruz. Direkt Phuket'e ineceğiz. Şimdi biletimizi aldık demiştim bu şekilde. Geldik ve buraya kapının belli olmasını bekliyordum. Burada göründüğü üzere Phuket uçuşumuz var ve şu anda kapı belli oldu. Kapımız B9, zaten öyle söylemişlerdi. Saat yaklaşık 10'a çeyrek var ve 10'da binmemiz gerekecek, kapıya gitmemiz gerekecek. Kapı da zaten burası. Tahmini olarak söylemişlerdi bize ki öyle de oldu. Şu an için burası ve yaklaşık 1 saat sonra uçağa giriş olacak ve 11'de de uçmaya başlayacağız. Şu an hesaplanana göre ve yaklaşık 6 saatlik, 6,5 saatlik bir yolculuktan sonra 8'de saat farkından dolayı sabah 8'de orada olacağız. Çok heyecanlıyım ben de. Yoruldum da. Buradaki atmosferden biraz bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir havaalanı olduğunu söylemiştim. Ve birçok Arap ülkesinde olduğu gibi tütsüler var. Yani çok değişik bir şekilde havaalanının havalandırma bölümlerinde tütsüler veriliyor. Ve burada böyle içinizi hoş eden, böyle biraz da uyku getiren bir hava var. Ama güzel de bir koku var. Şimdilik durumlar böyle. Evet, ikinci uçuşumuz olan Phuket uçuşu için uçağa geçiyoruz. Sanırım yine çantasında bir sıkıntı çıktı. Yine aynı havayolu şirketi. Evet, biletimizi sordular yine. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Uçak böyle biraz daha rahat, aynı görünüyor aşağı yukarı açıkçası. Bakalım şimdi geçiyoruz 18 numaraya. Seferden önce Salam Air'de bu şekilde dua okunuyor. Geçen defa çekememiştim sizlere, şimdi çekiyorum.
من العمل ما ترضى.
Katar'a da gitmiştik ama böyle bir şeye şahit olmamıştık.
اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده.
Oldukça güzel ve yerel bence.
اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.
Şimdi uzun bir uçuşumuz var. İçeri çok soğuktu ilk geldiğimizde. Söyledik ve şu an çok daha iyi. Sabah umuyorum ki inşallah Phuket'te görüşürüz. Amin. Evet, yaklaşık 6,5 saatlik bir uçuşun ardından şu an Tayland'dayız, Phuket'teyiz ve şimdi içeri geçiş yapacağız. Varışta böyle havaalanında uzun bir bekleme sırası var. Pasaport kontrolü olacak burada. Şimdi burada bekliyoruz. Evet, şu andan itibaren resmi olarak Tayland'dayız. Bir aylık vizemiz onaylandı. Ayın 8'ine kadar, 8 Ağustos'a kadar buradayız. Şimdi size çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Daha önceki izlediğim videolarda da, diğer YouTuber'larda, diğer gezen kişilerde de şurada gösterdiği üzere taksi ve minibus servisi var. Burada Phuket City'ye, yani buranın şehir merkezi gibi aslında, kişi başı burada göründüğü üzere 200 bahttan gidebiliyorsunuz ki bu da aslında uygun bir ücret. Otobüsle gidiyorsunuz. Taksi ücretleri çok daha fazla. 650 baht. 200 bahta kişi başı buradan hemen gidebiliyorsunuz. Ancak ben tabii daha uygun ve otobüsün olacağını düşündüm. Yani devletin sunduğu otobüsün olacağını, halk otobüsünün olacağını düşündüm. Ve hemen burada danışma ofisine sordum. Onlar bana yardımcı oldular ve kişi başı 100 baht olarak söylediler. Kişi başı 100 bahta ve direkt bizim gideceğimiz yere götürecek. Dolayısıyla otobüste de ödeme yapabiliyorsunuz. Hemen şimdi burada biliyorsunuz ki havalanlarında da exchange kurları biraz yüksek. Hemen burada yetecek kadar çevireceğim ve oraya uygun bir şekilde gitmiş olacağım. Gördüğünüz gibi yarı yarıya fark ediyor. Orada olsaydı 200 baht, yani aşağı yukarı 150-170 lira diyebiliriz. Ancak şimdi gideceğimiz ise yaklaşık 70 liraya gelmiş olacak. Bu şekilde daha uyguna gidebilirsiniz siz de. Şimdi biraz exchange yapacağız. Yani dolar bozduracağız ve sonra dışarı çıkıp kalacağımız yere doğru gideceğiz. Hava biraz bulutlu ki yağmur mevsimi zaten burada normal. Bazı günler yağmurlu, bazı günler güneşli oluyor. Umarım daha çok güneşli gün bize denk gelir. Ama yine de hava sıcak. Bunu söyleyebiliriz.
Şimdi otobüse bindik ve gidiyoruz. Maalesef ayakta kaldık geç bindiğimiz için. Yaklaşık 1 saat 47 dakikalık yolumuz var. Burada havaalanından çıktık. Adanın en kuzeyinden en güneylerine doğru devam ediyoruz. Adayı boydan boya kat etmiş olacağız. Burada ada olduğu için tabi direksiyon sağ tarafta ve trafik yine diğer taraftan akıyor. Şu andan itibaren büyüleyici. Otobüste devam ediyoruz. Böyle geçtiğimiz yerlerde lokal pazarlar var ve çeşit çeşit meyveler var burada. Şu an zorlu yollardan devam ediyoruz. Sahil yoluna vardık. Evet, işte bundan bahsetmiştim. Burada yağmur sezonu olduğu için nerede ne zaman yağmurun indireceği belli değil. Daha 10 saniye önce yağmur yağmazken şu anda deli gibi yağmur yağıyor. Işıklar yanıyor çünkü karanlık bir ortam var. Çok değişik bir hava var şu anda. Evet, az önce otobüsten indik. Bahsettiğim gibi yağmur başladı ama çok değil neyse ki. Hava çok sıcak ama yağmur yağıyor. Bizim alışık olmadığımız bir durum. Aslında yağması daha güzel gibi geliyor şu anda. Çünkü güneş olsaydı aşırı sıcak olacaktı. Şu an güzel güzel yürüyorum. Şu an Karon Beach'teyiz. Biraz iç tarafında benim kalacağım yer. Dolayısıyla oraya doğru şimdi yürüyorum. Otobüs ana caddeden geçiyor çünkü. Burada da yürüdüğüm yerde lokal yerler, lokal satıcılar, masaj salonları, çeşitli meyve sebze satan yerler. Böyle yol üzerinde mevcut. Dağların manzarası çok güzel. Bulutlar şu an dağlara kadar indi. Bu şekilde tuk-tuk'un yeni versiyonları olsa gerek bunlarda. Böyle devam ediyoruz. Birazdan kalacağımız yere ulaşacağız. Evet, kalacağım yer burası. Hemen şu manzaranın önünde, yol üzerinde. Gayet mistik ve güzel bir yere benziyor. Zaten fotoğraflarda çok beğenmiştim. Bakalım şimdi nasıl çıkacak. Görüntü olarak gayet hoş ve güzel. Burada bir havuzu var. Odalar var bu şekilde. Şimdi check-in yapacağız. Evet, işte otelimiz burası. Havuz da burası. Çok güzel. Hava çok güzel. Yağmur var. Su var. Müthiş bir ortam var. Daha ne olsun? Müthiş. Size şöyle binayı da göstereyim. Müthiş ambiyansı var. Böyle bir yer olmasını istedim. Fiyatı da çok uygundu. Çünkü biraz dönemden dolayı hem de burayı istememin diğer bir sebebi de bu şekilde mistik, burayı yansıtan Asya kültürü olan bir yapısı olmasıydı. Su da çok güzel. Dışarıdan daha güzel.
Şöyle küçük de bir çocuk havuzu var.